Kat karşılığı oran nasıl hesaplanır? Gelin birlikte inceleyelim. Birinci yöntem metrekare üzerinden yapılan paylaşım. Bu yöntemde tüm bağımsız bölümlerin eşit değerde olduğu varsayılır. Örneğin bin metrekare satılabilir alanda daire ve dükkanlar eşit bölünecek şekilde yüzde elli kat karşılığı oran ile anlaşılırsa hem arsa sahibine hem de müteahhite beş yüzer metrekare alan düşecektir. Fakat bu yöntemde kat, cephe, yön, iş yeri daire farkı gibi farklar yok sayılır. Dolayısıyla her zaman ideal bir paylaşım sunmaz. Doğru yöntem ise değer bazlı yani şerefiye üzerinden yapılan paylaşımdır. Bu yöntemde her bağımsız bölümün piyasa değeri hesaplanır. Toplam hasılat bulunur ve paylaşım bu değere göre yapılır. Örneğin arsa sahibinin iş yerlerini ve birinci katları talep ettiği durumda alacakları metrekareler yine beş yüzer metrekare olur. Fakat değerleri farklıdır. Kağıt üzerinde yüzde elli olan oran fiiliyatta yüzde altmış altıya çıkabilir. Bu yüzden kat karşılığı oran metrekare ile değil değerle hesaplanmalıdır. İnşaat ve gayrimenkul sektörü üzerine hazırladığım içerikleri artık video formatında da paylaşacağım. Faydalı bulursanız takip etmeyi unutmayın.